Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni video daha yaptım. Bu videomu benden rica eden özellikle Fatih Belli kardeşim için yaptım. Sağ olsun bir önceki videomu sayfasında paylaşma tevazuunu göstermiş. O videomda bayağı olumlu yorumlar da aldım. O yorumlarda anladım ki hemen hemen bu ülkenin yarısı benimle aynı düşüncedeler. Büyük ustamıza, reisimize, devlet başkanımıza hakaret eden, Kılıçdaroğlan ve o zihniyette olan kahpeler için yazdığım bu sözlerimi anladım ki birçok insan benimle aynı şeyi düşünüyormuş. Onların söylemek isteyip de söyleyemediklerini dile getirdiğimi düşünüyorum. Ayrıca Kılıçdaroğlan ve onun zihniyetteki, onun düşüncedeki arkadaşları diyeyim, sürekli düşünce ve ifade özgürlüğünden bahsediyor ya. Ben de buradan onlarla ilgili düşünce ve ifade özgürlüğümü kullanıyorum. En son grup toplantısında Cumhurbaşkanımıza hakaretlerini arttırarak devam edeceğini söylüyor. Ben de buradan söylüyorum. Ben de onunla ilgili videolarımı, hakaretlerimi arttırarak devam ettireceğim. İstediği yere gitmekte özgürdür. Ben hiç kimseden korkmuyorum. O devam ettiği sürece ben de devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Buradan tekrar Fatih Belli kardeşime teşekkür ediyorum. Fatih Belli kardeşim, şiir istedim benden. Açık açık söyledim geçenleri gönlümden. C H P'nin içinde kasetler dizi dizi. Sanki vekil değiller, hepsi porno yıldızı. Namus şeref sözünü dolanın sen diline. Nasıl geldin Kılıçlar sen Baykal'ın yerine? Sürekli reisime hakaret ediyorsun. Namus şeref yoksunu, sen kasetçi birisin. Porno kasetler ile devirdin sen Baykal'ı. Düşürmezsin ağzından Erdoğan'la Bilal'i. Hükümetimiz yapar yolları, kavşakları. Kemal gözüne girsin Bilal'ın ayakları. Şimdi gelelim asıl P K K piçlerine. Söylediğim bu sözler Selo'nun itlerine. Alınmasın üstüne. Sakın Kürt kardeşlerim. Ben ha bu sözlerimi kalleş olana derim. Acımadan kıydınız güvenlik güçlerine. Buradan selamlar olsun vatan şehitlerine. Feda olsun sizlere Ufuk Süslü'nün canı. Selo'nun ellerinde Yasin Börü'nün kanı. Dayadılar sırtını hep oraya buraya. Zaten o yakışırdı Figen gibi karıya. Bu ülkenin yarısı düşünür benim gibi. Zoruna gidenlerin dibi tutuşur dibi. Kimse değiştiremez ülkemin kaderini. Reisin verecektir herkesin ederini. Oldunuz siz hepiniz FETÖ'nün kuklaları. Bu sözlerim sizedir orospu çocukları. Elinizde tapeler, neler dersiniz neler. Bölemez memleketi sizin gibi ibneler. Bölemez memleketi sizin gibi ibneler.